Selamun aleyküm arkadaşlar.
Herkeslere sevgiler, selamlar olsun.
Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim bacı Derman İlgün. Bugün kendimi tanıtmayacağım. Ters kamera açtım şöyle.
Pek bir yakışıklısın kardeşim. Siyahlar çok yakışmış maşallah.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Mazlum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Sanki sabahına ben de
<laughs>
Akıllı kardeşim.
insan gelse patates soymaya bir yardım eder.
Ben mi?
Evet.
Nail Usta da burada arkadaşlar, bir gulaş turu yaptık, gezdik geldik.
Keşke gitseydik değil mi Çukur'a?
Bu makine annemlerin.
Giderik ya, sıkıntı yok ha.
Bir daha gideceğim.
Annemlerin makinesinde yoğuracağız hamuru.
Ben giderim dedim ya sana çıkma.
Benimki böyle sıkmalı. Onu da iki kere çekmeyince böyle hamur haline getirmiyor patatesi. Ben de annemle çekmişken dedim ben de getireyim çekeyim.
Evet.
Hayatın içinde yani biz hayata havluya hayat diyoruz. Herkes ummalı bir iş peşinde. Bir geldim ki kimi gaz, kimi kahve, kimi patates.
Biz de yağ falan aldık geldik arkadaşlar. Gulaştan. Yağı annem hiç şişmiyor, kıyamıyor. Aldığım yağı kullanmak istemiyor. Oradan geldi diyor. <laughs> Onu da alıyorsun, al bize bunu da alıyorsun da yükselir şey der diyor da yükselse de yine bir şey önüne geçemiyor ki bacım.
Sanki oradan almıyorsun. Ya pahalı olacak diye.
Ondan sonra he, yumurta aldık geldik.
Bol bol patates yapıyorum çöreğimi. Yumuşak yapar.
Un alınacak daha. Unu aldık geçen bir daha al diyor annem. Çay alınacak. Onları alacağım arkadaşlar. Yaza kadar yiyirik kalan.
Herkesin bir meşgalesi var değil mi?
Evet. Şuranı ne yordun ya yüzünün şurasını?
Hasan burada Elmas bacım kan çıbanı çıkmış dedi.
Çıban. He.
O çok sertti. Akşam sıktı yumuşamış. İyi.
Ne mi? Geçer o zaman.
He, İnşallah. Sert canaz duruyordu. Nail de kızıyor bana oranı yoluyor mu ne yapıyorsun diye. Ama şimdi artık ellemem.
He.
İyi oldu.
He, değme kalan o zaman.
<laughs> Sıcak ya pek şey yapamıyorum, bastıramıyorum.
Öbür taraftan arkadaşlar şöyle video çekiliyor, şöyle göster. <laughs> Burada orada çalışıyorlar, görüyorsunuz.
Burada hayat.
Atlamın kanalında da orayı izleyebilirsiniz, Elmas Atlam'ın kanalında.
Evet.
Ben de evet.
Orada gaz çalışması var. <laughs>
<laughs>
Gazı almışlar. Allah yemeği nasip etsin.
Amin inşallah hep beraber. Bir tane de biz aldık herhalde orada. Bir tanesi bizim.
Evet.
İki de Atlam mi almış?
Öyleymiş. Aynen.
Arkadaşlar bunlar birer tane gaz almış.
Eniştem gösteriyor, ikimiz de aynı şeyi çekmeyelim.
Bana sen de al dediler gazı. Ben dedim siz almışsınız dedim yani. İki gazı birleştirdik mi 3 aileye gider dedim ben de. Ne gerek var bir de ben alacağım.
Yani.
Etinden suyundan bir tane düşer dedim ya.
Nail uyanıklık yapmış yani anlayacağınız.
Esas. Alihan öyle tut oğlum da bir arkadaşlara bir öyle çeke dur annem. Bir tane müzik yapayım.
Şu an telefonum çalıyor.
3 tencere patates haşladım.
Dur bakalım bir saniye. İşte sazımızı da aldık gene şöyle patatesin yanına size güzel bir türkü söyleyelim dedik. Havada böyle bir sıcak ki 7. ayın sanki şarkı vuruyor şöyle. <laughs>
Boynuma bir bant taktırdım, ısıtıyordu. Yaktı vallahi boynumu. Hani yaka yaka yapıştın ya.
İyi olur öyle yaktı mı iyi olur.
Eyvallah. Çıkarttım Hasan.
Ali o değil.
Evet, kahvelerimiz de doluyor. Bugün keyif günü.
Evet, yaz gelmiş gibi oldu aynı.
Güneş vallahi tam tepeden vuruyor.
Çocuklar montlarını bile çıkarmışlar havanın sıcaklığından. Alın size bol köpüklü kahveler.
Az da taşkın.
Erkek kahvesi yaptı mı?
Hı? Bunlar hep erkek kahvesi.
Hepsi yumuşak bunların.
Ben bu yıl yarimden ayrı düşeli, her günüm bir yıla döndü gidiyor. Yine zindan oldu dünya başıma, ömrüm ataşlara yandı gidiyor. Sinem boş hayale kandı gidiyor. Gene zindan oldu dünya başıma, ömrüm ataşlara yandı gidiyor. Sinem boş hayale kandı gidiyor.
Sen de gelip şöyle çekerdik elmas. Ben patates soyulacak daha. Olsun soyarlar. Bir de ununu da alır yoğuralım değil mi?
Tutamıyorum da Belim ağrıyor zaten.
He. Paketin gel. Alın gelin değil mi?
Uzaktır yolların dolandım geldim, tatlıdır dillerin bağlandım kaldım.
Hayır bak efendim senin yaktığın gibi yakacağım vallahi.
Günahın boynuma işte ben öldüm. Sinema taşlara yandı gidiyor. Gönlüm boş hayale kandı gidiyor.
Elmas senin patates nerede? Elmas senin patates nerede?
Hayatı kahve
Patatesin nerede?
Çerez getirin adamlara.
Görüyor musun kahveyi? Hiç getirdin orada şöyle.
Sevdiğim üstüne gelmesin hata, yalan dünyanın rengi de vay boşa.
Öyle boşa.
Bu fazla zaman derman geçti, bir de elmas geçti.
Yari bindirmişler bir yiğit ata, elinde dizgini kaldı gidiyor. Ömrüm boş hayale kandı gidiyor.
Yari bindirmişler bir yiğit ata, elinde dizgini kaldı gidiyor. Ömrüm boş hayale kandı gidiyor.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. Çok güzel oldu.
Kahve ısmarlayın.
Bütün değerli izleyicilerimize armağan olsun arkadaşlar. Kahvemiz hazırmış. Böyle kahvemizi de içelim. Ondan sonra videomuzun devamında çocuklar bugün aynı diyor mu, baharı görmüş gibi şöyle aynı baharın gelmiş gibi.
Çocukları bir çek Ali. Çocuk. Ama çok güzel gerçekten.
Hangi kahve vermiş Alihan? Bu benim bak.
Fark etmez hepsi.
Hepsi senin olsa Halit.
Bu benim.
Hangisini?
Niye böyle çok kahve yapmışlar usta?
Şunu da ben içeyim bari, kocaman bak hele.
Onu da sen içme Alihan.
Ali.
Şunu da ben içeyim.
Onlar duygulanmış bu sefer de. Bugün neyse vallahi.
Sabahla derman bir fasıl geçti. Sıra elmas annemde.
O zaman
Buna niye iki kaşık koymuşlar niye?
ona yanlıştan iki tane gitmiş.
Ben koymuşsun herhalde bir de içine.
Birinci aya değil mi? Bu seneyi ağlayarak geçirmesek bari. Bu seneyi ağlayarak girdik.
Vallahi arkadaşlar bu sene çok değişik geçti.
Vallahi bu sene de iyi geçeceğini hiç düşünmüyorum.
Bu sene de bilmiyorum da daha fazla geçecek gibi. Yıl şey girdi ya bir de bu askeri maaş olunca her şeye zam gelmeye başlamış. Dün
Zam işinden, zam işi zaten var.
zam.
<laughs> Sabah akşam zam.
Zama da zam zam.
Zama zam, zama zam. Şaban'ın filmi gerçek oldu var ya. Zama zam. <laughs> Beyit yaz diyor ya.
Bunlar çeksen onlar da orada ağırlı olanlar. Burada şarkı solo. Annemle ablam.
Onlar.
Sabahla ben bir fasıl atlattım, sıra onlarda.
Öyle mi? Allah'ım ağlatmasın ya. Bugünümüze çok.
Sabahla derman neredeyse ben de ağlatacağım.
Vallahi hadi.
Vallahi.
Bugünümüze çok şükür ya. Ne var?
Sen de başlayalım lan.
Vallahi az kaldıydı. Az daha olsaydı derman bana da geliyordu.
<laughs>
Allah Allah.
Sen de bir salaydın kendine hayır.
Geldi Nail Usta da geldi Allah Nail Usta.
Yo yo.
Vallahi geldi Nail Usta.
<laughs> Nail'in ağlıyor.
Vallahi boğazıma durdular.
Ağladı lan.
Vallahi adam böyle.
<laughs> Vallahi ağlıyor lan. Nail ağlıyor bakalım.
Vallahi böyle bak.
Yo.
Bak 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 ağlıyor. <laughs> Ağlayacak oğlum.
Allah'ın gözümde güleceğim yaş ki daha hatta değil ki.
Bari.
Ali kahve döküyorsun Ali.
Oo.
Arkadaşım ben.
Ali üstümü yıkıyor.
Arkadaşlar ne kadar gülsek oynasak da biz duygusal insanlarız.
Gayet bardak yamulmuş.
Merhametliyik yani. İçimizde hep bir merhamet var hepimizde.
Evet.
Ali'nin dizi yırtık da diz kapağı kızarmış soğuktan.
Ben de 3 tane düşürdüm.
Moda moda.
Rahmetli evimden bir şey hatırladım ben anı da. Elmas kırmızı tutusa çakmış ya çakma bilemeden. Annem de buna tutuyor.
Mekanı cennet olsun inşallah. Ben de andım vallahi. Hastanede yattığımda o demişmiş. Nail onu aramış. Biz de sabah öyle andık.
Allah rahmet eylesin.
Al dermiş.
Vay kardeşim de ağladı.
Şeker atıyor muydun? Bir gün de sana anlattıracağım anacığım. Evlat kolay büyümüyor.
Hasan burada ağlıyor da oğlum.
Yok bacım. Ama o sana.
Hasan da öyle <laughs>
Dedim çekmedim, bir tane attıydım.
Vallahi ağlıyor.
Böyle çekme canım sen de.
Ömür gözüm bu ahvalim
Nail de duygulandı.
Vay kardeşim vay. Allah ne ağladı lan.
sanadır.
O da bize çekti, o da ağlıyor.
Sabır eyle, şükür eyle.
Ağladı lan.
Bir zaman.
Anne.
Alemin ettiği bana zulümdür. Sabır eyle, şükür eyle. Bir zaman, bir zaman, bir zaman.
Bak hele. Benim adam duygusal demiştim benim vlogumda.
Neyse bunları iyice ağlatmayalım arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz.
Vallahi her şeyler yolunda da işte bazen geldiler mi geliyor o duygusallıkta işte.
O zaman görüşürüz.
Çok şükür halimize.
Evet değerli dostlar. Şöyle buzağımızı doyuruyorum. İneklerimizi sağdım. Onlar da yemlerini yiyorlar şöyle. İkisini de sağdım. Tosun Paşa'yı doyuruyorum arkadaşlar şu anda. Elmas ablamın uğraşmış annem de. Patates falan şey yapacaklar ona da. Soyacaklar, hazırlayacaklar. Yarın çöle gidecekler bildiğiniz gibi. Bu videomuzun başında da olduğu gibi. Gördüğünüz gibi maşallah Tosun Paşa götürüyor sütü. Buna maşallah deyin arkadaşlar. Küçük de yine de canı başına geldi çok şükür. İlk doğduğunda çok ufacık bir tana doğduydu. Buzağı çok ufaktı yani. Allah'tan ümit kesilmez yani. Bunu yaşadı vallahi. Ben normalde bunu hani hiç sanmıyorum. İnne vurdukça çok acıyorum. Şöyle boncuğuna ne bakın bana. Erkek arkadaşlar Tosun Paşa maşallah. Büyüyor boyu da. Geçenlerde Adem'ini vurdum. Günü gelince bir ay sonra yine bir Adem vuracağım vitamin için. Uzaması, büyümesi için. Yemini de yemeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz burada yemini artık bayağı yiyor. Yonca yemi götürüyor. Normalde 2,5 ay emziriyor arkadaşlar buzağları. Bunu ben 3 ay falan emzireceğim. Çünkü ufak doğduğu için yemi de iyice az bir alırsın, böyle hep vermeyen de bitirmesi lazım. Onun için bunu 3 aylık falan emzireceğim. Şu anda bunun 2 aylık olması için bir haftası kaldı. Bir hafta sonra 2 aylık olacak. Bir ay daha emzireceğim.
Getir ben karıştırırım kardeş.
Yo yo aman aman bacım bacım. Sen şey götürüyorsun mutfağa, kek yapmaya götürüyorsun aman diye.
Getir kardeşim götürmeyeceğim keki.
<laughs> Yo yo. Arkadaşlar bunu verdim ablam içinde fındıklar şunlar var ya hoşuna gidiyor. Ben bunları diyor pastaya katarım diyor orada. <laughs>
Revaniye.
Bir daha gelmiyor iyi.
Revaniye katarım diyor çırpı diyor. Onun için bu keskin kendim burada karıştırıyorum.
Hasan bir de karıştırsın ver.
Serkan işlecimin aldığı şey. <laughs> Tamam karıştı kalan ha. Şimdi tabağa koy.
Avrat sen onu götür mutfakta karıştır diyor.
Aman dedim dolabına ver.
Yo yo burada karıştı o.
Birini de ben karıştırırım onu.
Al.
Bak lüks artı lüks oldu. Al Naci'den.
Bu benim mi?
Hı hı. Al bak siz de çocuklar üçünüz oturun.
Şey oldu.
Siz üçünüz bunu yiyin.
Birer tabak olmuyor canım şeydi.
Olur.
Yiyin oğlum.
Kardeş payı oturun.
Yo yo orada. Siz orada üçünüz yiyin.
Akşam sana nereye gidiyor?
Şankısı hepsini yiyin hadi bak.
Hani şey Kemal Sunal bir tane elma veriyordu. Dört çocuğa bölüştürüyor.
Mustafa Usta'ya ver onu da.
Bölüşün oğlum diye. <laughs> Aynı ona döndürdüm.
Alma Alihan bunda siz iki arkadaş yiyin.
Bak hiç Serkan zaten öldürürüm burayı. Burada bir şey kalmaz.
Cansu ben ağzıma bir tane şeker aldım o da şeker elimi.
Vallahi şöyle da aram
Aman <laughs>
Nasıl şekermiş bacım. <laughs> Anam da bu da alıyor Cansu, bu da nasıl çekiyor ben de bunu.
Keşke de açmasaydım.
Niye açmasaydın?
Öyle yalan öyle duruyor.
<laughs>
Elmas almadım bir tane. O da kırılmıyor vallahi. Demeseydin dişin sızladı diş
Dişini hem kırarlar köyünde.
He ben de ağzı örtük açınca şaşırdım.
Buradan giderken hastaneyle uğraşırlar. Dişini diş doktor
Kırılmıyor ha.
Bana dedi de ben almadım. Bir şey değil ben yiyemem.
bu saatte diş doktor da olmaz bak ha.
Kardeş vallahi algılarsın.
Aşağıya doğru.
Alın Ayhan'ım.
Bunu ne edecekler?
O ne?
Ne diyecek bunu?
Hasan atacağım fıstığın pasağını,
Yok,
Tamam mı? Hepinize verdin mi?
çantısının, fıstığın kabağını, kabuğunu babama ver onda.
üçünü zaten dört tane çarpıştı var. Ben onun kabuğunu uzarım.
Çocuklar pasak atmaya var mı tabağınız? Al bacım. Vermiş.
Arkadaşlar bugünümüz de böyle geçti.
Ben bunu yalnız mı yiyeceğim? Cansu al.
Çay
<laughs> Ben buradan yerim.
Cansu yiyeyim bari.
içeceğiz birazdan.
Hı. Ben sevmem ya midem bulandırıyor.
Bize şimdiden afiyet olsun.
Tuzlu olunca severim.
Annem şimdi.
He o iyisinci gelir.
Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun.
Biz bir sürü iş gördük arkadaşlar böyle.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Evet.
Ah.
Eşimizle muhatap olamıyorum. Tam Nail hep bitirecek bunu.
<laughs>
Çalışıyorum diye.
Reklam koydum.
Bay bay sevgili takipçilerimiz. Allah'a emanet olun.
Daha da diyor.
Ömer'in önünde tabağını
Hoşça kalın da can dostlar.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Onda beyaz çok duruyor.
Vallahi.
Ömür.